Vallahi şükür adalet sistemi diye bir şey var mı?
Adalet sistemi ayaklarının altında.
Haklı hakkı, hakkını alamıyor.
Adalet yok ki Türkiye'de, var mı?
Eskişehir Durum'dan herkese merhaba. Bugün Eskişehir halkıyla Türkiye'nin adalet sistemi hakkında konuşacağız. Sizce Türkiye'nin adalet sistemi nasıl?
Bozuk.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Adalet yok ki Türkiye'de, var mı?
Ee, uygulanan cezalardan ötürü mü bu şekilde düşünüyorsunuz?
yirmi senedir adalet yok Türkiye'de.
Hı hı.
Bu kadar yeter.
Ölü.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
E, öldürdüler de öldü. Niye ölecek? <laughs> Değil mi? Öldürdüler yani.
Hı hı.
Haklı hakkı, hakkını alamıyor. E, yakalandı mı hırsızı şusu busu e, çıkıveriyor. Bir gün sonra çıkıyor.
Hı hı.
E, böyle olunca demek adalet yok yani.
Ben buralı değilim. Veli bir tane söz istəyirəm deyəm. Mən Azərbaycanlıyam. Əgər biz yanlış yapmayaq, ədalət sistemi düzdür. Şu anda düzdür. Amma əgər dəyişilsə stratejik baxımından biz baxaq məsələyə, gələcək Türkiyənin gələcəyi Erdoğan əgər qalmış olsa işin üstündə, gələcəkdə Türkiyə çox gözəl bir Türkiyə olacaktı. Biz stratejik baxışından baxırıq məsələyə. Amma bir kilo badımcan, bir kilo patatos, bir kilo filanla əgər onunla baxsan, bir zam vardı. Zam vardı amma zam biz bir kilo badımcana vətəni satmaq düz iş deyil. Biz strateji düşüncəsi ilə baxsaq məsələyə, bizim indi ölkəmiz əlhəmdülillah çox gözəl ölkədir və gələcəkdə də bu şəkildə davam eləsə, ki eləyəcəkdir inşallah. Əgər davam eləsə, stratejik baxımından deyirəm, biz ən güclü və ən gözəl bir Türkiyə mən görürəm gələcəkdə.
Adalet sistemi ayaklarının altında.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Ne?
Neden öyle?
Öyle olduğu için. Öyle olduğu için.
Sizce cezalar yeterli değil mi? Hangi sebeple?
Yeterli değil cezalar. Cezalar zenginden yana iyi. Fakire, fakire uçuruyorlar fakire. Gariplere. Adamın varsa yok tepedesin, adamın yoksa yerdesin.
Vallahi şükür adalet sistemi diye bir şey var mı? Var mı? Yok. Söyle kazancımız adalet var mı Türkiye'de? Var mı? Ben yok diyorum ya. Ha, ekonomiyi ayarlayabildiler mi? yirmi senedir bir adam başımızda, yirmi senedir. Bir gün iki gün değil.
Düşün yani yirmi senede daha hala bir daha bir daha. Sonra Reis-i Cumhur iki sefer, bu üçüncüye gidiyor. Var mı böyle bir adalet?
O, Türkiye'nin adalet sistemini açıklamak için önce <laughs> dünyadaki devletlerin adalet sistemine bakmak lazım. Değil mi? Dünyadaki devletlerin yaşam tarzları neyse biz ona göre ayarlamamız lazım. Ama dünyadaki devlet yarışı yaşam tarzı A'dan Z'ye bozuk desem yeri var. Gençliğe önem verme. Gençlik kendi başına gidiyor. Bir kusura bakmayın, size gençsiniz. Bir rock müzik tutturmuşlar. Oraya gidiyorlar. As yok, astar yok. Bir gençler esas bizlere örnek olacak. Bizler onlara örnek olacağız. Erkekler resimleri var, küpeleri var, kollukları var, bilmem nereleri var. Bu nereden geldi ki? Dünya devletlerine Türkiye'ye geldi. Değil mi? Oradaki yaşam tarzı neyse Türkiye bunu almaya gayret etti. Aldılar da, başarılı da. Şimdi gençlerin çoğu öyle. Ama bu ülkedeki ülkemiz mesela şu Türkiye sevdiğim memleket, güzel memleket. Lakin o sizin bahsettiğiniz adalet sistemi biraz hemen hemen yok desem yeri var. Sizler bunu anlayabilmeniz için biraz yaşlanmanız lazım. O zaman anlarsınız. Ha bak benim yaşım seksen bire geldi. O zamandan bu zamana kadar o gerçek manadaki adalet sadece insanlar değil, affedersin, bütün yaşayan canlı hayvanlar da dahil. Yani sen madem sordun bu adalet sistemini, ben de anlatıyorum. Hayvan katliamı mesela daha yeni doğmuş süt kuzusu birkaç günlük veya birkaç aylık oluyor, onu süt kuzusunu kesiyorlar. Bu hayvan ne kabahat günahı var? Nasıl iş bu? Yeni yetişmiş turfanda sebze meyve olmadan, daha gelişip çoğalmadan kesiyorlar. İsraf ediyorlar. O adalet sığar mı? Adaletli olacak şey mi yani bunlar? Değil, değil mi? Ya sonra ikinci mesele, bilhassa şu yaşadığımız mübarek Ramazan ayında akşam iftarı açtığımız zaman o güzel dilberin mübarek nimetler, o kadar güzel nimetler hazırlanmış, hazır önümüze gelmiş. Az bir şey yer, doğuyor, ondan sonra geri kalanı israf ediyor, çöpe atıyor. Adalet mi bu? Yazık günah değil mi? Bunu yiyebileceğimiz kadar standart bir biçimde bütün gıda satan marketlerde bir insan ne kadar tüketebilir günlük? yüz gram veya iki yüz gram neyse paketler içinde verseler.
Onu paketler içinde verseler, fazlasını israf etmeden, değil mi? Bak adaletten bahsettim adam, adalet nereye kadar gidiyor? Uzan gidiyor.
Hukuk olan adalet?
O adalet zaten az evvel bahsettiğimiz geniş çaptaki gerçek insanın uygulayacağı, insanın faydalanacağı adalet olsa suç zaten olmaz. Suç zaten olmaz. E suç neden ileri geliyor? E, yapılan bir iş ehline verilmiyor. O işin ehli olmayan insan geldi miydi, o insanlara hizmet vermek için hizmetin başka yönüne götürüyor. Bu da suç. Değil mi? Ama maalesef öyle kardeşim. Yani anlatırsan daha çok güzel şeyler var ama bu güzel şeyleri paylaşmak lazım. Nasıl? Millet olarak hepimiz adaletli bir şekilde paylaşmamız lazım. Şu ülkede güzel güzel yaşamak varken neden birbirimizin kırgın olalım? Neden birbirimizi üzelim? Neden birbirimizin aldığı verdiği aldığı alışverişi şeklini değiştirelim? Pahalı dedi mi üstüne çıkarıyor. Bugün böyleyse yarın başka türlü oluyor. E bu da adalet değil. Abi siz bahsettiğiniz mesele. E ne yapıyor o zaman? Suç işliyor. Yani haddinden fazla, bir değerinden fazla istediğimiz zaman suç işliyor. Değil mi? Peki bu suç işlediğine göre bunun hakkında ne ceza veriliyor? E ceza sorunu çözmez ki.
Hı.
Çünkü ceza yetersiz. Hem adaletsiz hem verdiği ceza yetersiz. Çok gülünç bir durumda para cezası ve işi geçiştiriyor. Olmadı ki bu. Ya karşısındaki yaptığın işlem karşısındaki insandır. Ha, İnsana insan gibi muamele lazım. O adam insan gibi muamele yapmadı mı da insana dışında akıllanacağı bir şekilde ceza vermesi lazım. Bir daha yapmasın ki çevredeki insanlara örnek olsun. Ama maalesef gülünç bir ceza veriyorlar. Adam iki üç gün sonra gene aynı cezayı yapıyor. Aynı suç işler, aynı cezayı yiyor. Böyle ne adalet var, ne sistem var, ne yaşam var, ne günler, şöyle güzel günlerde bak yaşadığım mevsim bahar mevsimi. Ne güzel ama çok kısa, değil mi? Bu kısa zamanda güzel güzel yaşasak, güzel güzel birbirimize yardımcı olsak, her şeyi paylaşmasını bilsek, benim var da sen de al, sen de paylaş desek ne güzel olur. Aman maalesef güzel şeyler koptu gidiyor. Nereye kadar? Elbette her şeyin bir sonu var. Sonuna geldi miydi o güzel şeyler kaybolacak. Ve hemen hemen kayboluyor.
Bugün Türkiye'nin adalet sistemi hakkında konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere.